Abi ben şunu söylüyorum zaten de dolar on sekiz liraydı. Bunun kaç liraya indi şimdi? on bir liraya indi değil mi? Yanılmıyorsam.
on küsür lira şu anda. on üç yüz yetmiş beş.
on küsür lira. Yani dediklerine göre köpüğünü almışlar doların. Değil mi?
Evet.
Köpüğünü almışlar. Bunu nasıl almışlar? Bir proje belirlemişler. O projede yatırım, mevduat bilmem ne işte banka aracılığıyla mesela do- dolar kalktığı zaman, yani dolar arttığı zaman ya da euro, şunu çıkarayım ben.
Evet.
Dolar ya da euro arttığı zaman kişinin şeye gitmesine gerek yok bundan sonra. Döviz bürolarına gitmesine gerek yok. Otomatikman zaten banka arttığı kadar senin mevduatına koyuyormuş. Öyle bir şey var. İzlediğim kadarıyla. Ee, şimdi üretim tamam, üretim yok. Ama Avrupa'da da üretim yok. Avrupa, Amerika, Kanada dahil tüm üretimlerini şeyde yaptırıyor, Çin'de yaptırıyor. Ee, na- niye yaptırıyor üretimi Çin'de? Ucuz üretim iş gücü var. Mesela bizim burada ee, on liraya aldığımız malı adamlar bir liraya yapıyor. Bu yüzden işte tüm e, çoğu ülkeler şeye gidiyor, Çin'e gidiyor. Yani Çin'in de zaten ekonomi ekonomide bir numara olmasının sebebi de bu. Ucuz iş gücü. Ucuz iş gücü.
Evet. Yani şimdi döviz düştü.
Evet. Evet. Daha evet.
Döviz, döviz düştü. Yani e, burada ama ne akaryakıt, mesela akaryakıttaki indirim kısmi bir indirim ama pompaya yansımadı.
Evet.
Yani biz neden bu kadar fırsatçı toplumuz?
Yansımaz abi. Evet. Abi biz şöyle bir toplumuz. Tamam biz yüzde doksan beş doksan altı Müslüman kesimiz ama e, şirketlerin yaptığı şeye vurursan, dine vurursan ateistlik. Ateistlik neden? Bunların hiçbir şey İslam'da geçmiyor. Adamlar e, halkı düşündüğü var mı? Yok. Dolar arttığı zaman bayağı bir arttırıyorlar fiyatları. Ama dolar düştüğü zaman bir iki lira, bir iki lira indiriyorlar. Yanlışım var mı? Yok. Zaten görüyoruz bunları.
Bir iki lira da inmiyor. Bir iki lira inse de güzel. Onları da yapmıyorlar.
Misal ben misal örnek veriyorum. Mesela bir şeye girdin, kuyumcuya girdin ya da bir şeye herhangi bir yere girdiğin zaman adam ne yapıyor? Sana doları bahane ediyor. Etmiyor mu?
Evet.
Abi kusura bakma, dolar arttı, bizim fiyatlar da arttı. Ama araştırsan dolarla alakası yok fiyatlarının. Yanlışım varsa söyle.
Artışta döviz bahane, indirimde
Mesela mesela bak mesela mesela örnek mesela örnek örnek veriyorum.
Ya zaten dolar yükselmiyor. Bizim paramız değer kaybediyor. Dolar olduğu yerde zaten bizim paramız değer kaybediyor.
İnşaatın dolarla ne alakası var abi? İnşaat sektörünün dolarla ne alakası var?
Abi çünkü biz kendimiz üretmiyoruz, hani dışarıdan alıyoruz ya.
Bak yok, çimentoyu dışarıdan almıyoruz. Demiri dışarıdan almıyoruz.
evet.
Nasıl dışarıdan almıyoruz? Cam, cam bütün şeyi dışarıdan geliyor zaten.
A, yok. Yok almıyoruz. Ben onu araştırdım.
Ben de araştırıyorum abi, dışarıdan alıyoruz hep.
Dışarıdan dışarıdan aldığımız hiçbir şey yok.
Nasıl yok ya?
Yok abi, ben araştırdım. Sordum hatta. Merakımdan sordum.
Yani köpük. Yani inşaat sektöründe de olduğu gibi bazı sektörlerdeki her şey köpük abi. Fırsatçılık, senin dediğin gibi fırsatçılık.
Evet. Peki, peki ne yapmak lazım?
Saygılar abi. Heh, buyur abi.
Öneriniz nedir?
Abi denetim. Denetim, gözünün yaşına bakmayacaksın abi. Şimdi şu zabıta görüyor musun? Herhangi bir e, kurumdan gelen bir yetkili görüyor musun? Gezen şöyle şey hiç görmüyorsun bak.
Ama şimdi Ticaret Bakanı açıklama yaptı, Cumhurbaşkanı açıklama yaptı, Hazine Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı açıklama yaptı.
Abi ha. Evet. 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 Evet.
Kimsenin gözünün yaşına bakmayacak dedi.
A- ama abi şimdi bunlar İstanbul'da, Ankara'da sınırlı. Yani bak şöyle ben gezerekten geldim, hiç kimseyi görmedim mesela. Gireceksin abi, her bir şeye, firmaya gireceksin. Gözünün yaşına bakmayacaksın. Anca böyle kesilir bu şeyler. Yoksa bu artar gider.
Evet.
Artar gider.
Evet.
Evet abi.
Evet.
İki gün önce on üç liraya aldım peynir, on dokuz lira doksan kuruş.
Doğru abi.
Abi şöyle alayım size.
<laughs> Sadece
Gel abi.
on dokuz lira doksan kuruş olmuş.
sadece orada
Evet, doğrudur.
Gel abi.
her yerde abi. Her bir telefoncuya gir. Bilmem nereye gir, hemen doları bahane ediyorlar.
Aynen, aynen. Ben de diyorum ki dolar düştü.
on lira yirmi lira da değil.
on sekiz liradan on iki liraya düştü.
Evet.
on liraya düştü, on bir liraya düştü. Bu farkı niye siz indirmiyorsunuz dedim.
Aynen.
Efendime söyleyeyim, neredeyse benimle kavga yapacaklardı. Adını da söylüyorum, hiç çekinmiyorum. BİM.
BİM.
Evet.
Sadece BİM değil abi. Bütün alışveriş merkezleri.
Hayır, üç gün içerisinde yüzde yüzde yetmiş tam olmaz.
Evet.
Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Bizi izleyenler, dinleyenler. Bakın bugün bin liralık ev kiraları iki bin beş yüz lira oldu.
iki bin beş yüz üç bin lira abi.
iki bin beş yüz üç bin lira oldu.
Bunun abi şeyle ne alakası var?
Mesela bunun biz toplumsal olarak da fırsatçı bir toplum değil miyiz?
Çok fırsat. Ben ondan diyorum bak. Biz tamam yüzde doksan beş.
Yani bugün ne değişti de bin lira, özür dilerim şunu sormak, söylemek istiyorum.
<laughs> Abi. Ha. Evet.
Yani insanların ekonomik girdisine, maaşına birden üç bin lira zam mı geldi de oturduğu bin liralık evler iki bin beş yüz üç bin liraya dayandı?
Abi bu fırsatçılık. Ben diyorum her zaman. Tamam Türkiye toplumu yüzde doksan beş Müslüman ama yüzde doksan beş ama yaptıkları ateistlik abi. Ateistlik. Yani bunun ne Müslümanla alakası var?
Yani tamam, iktidarı eleştiriyoruz, iktidarın yanlışlarını söylüyoruz.
Ne Hristiyan, bak ne Hristiyanlıkla alakası var? Ateistlik abi. Adamı senin gözünün yaşına bakmıyor. üç bin lira kira mı oldu Allah'ını seversen? Yani bu, bunun dolarla ne alakası var şimdi?
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Evet, evet buyurun.
İktidarı eleştiriyorsunuz değil mi? İktidarı eleştiriyorsunuz.
İşte onu diyoruz, iktidarı eleştiriyoruz, tenkit ediyoruz.
Peki, peki o zaman ben bir şey söyleyeceğim. Burası kapalı yol. Antalya'nın bir numaralı semti, doğru mu?
İstiklal Caddesi, İstanbul'un İstiklal Caddesi burası.
Okey. Şimdi şimdi şuradan şöyle bir başlayalım. Bütün A'dan Z'ye kafeteryaların, restoranların hepsine bir bakalım. Ne yapıyorlar? Oturacak yer yok. İnne atsan yere düşmez. Her ödediği parada efendime söyleyeyim önüne gelen pozisyonda kırk lira elli lira. Bir kahve on lira.
Bak bir kahve on lira. Ve özellikle Işıklar Caddesi'ne gidin, şu anda inatsanız yere düşmez. Ben inşaat ben inşaatta çalışıyorum. altmış dört yaşındayım. Tabii buyurun hanımefendi.
Ekonomi kötü.
Efendim?
Berbat. Ekonomi çok kötü.
Çok mu kötü?
Evet.
Ama kıyafetinize bakın, dört dörtlük giyimlisiniz.
Seni ilgilendirmiyor.
Nasıl yani ekonomi kötü?
Kıyafet.
Hayır, niye ekonomi kötü? Hayır lütfen, lütfen, hayır yanlış yanlış düşünüyorsunuz.
Da gezerim yani.
Ekonomi niye kötü?
Tamam ben burada istersem çıplak da gezerim. Benim kıyafetim ilgilendirmiyor ki.
Lütfen bakın, bakın hanımefendi. Yanlış yapıyorsunuz.
Tamam bu benim kıyafetimi giymemi ilgilendirmiyor işte.
O saygı duyarım ben ona. Bak ona saygı duyuyorum ben.
Tamam ben istesem burada çıplak da gezerim.
Ama ekonominin neresi, ekonominin neresi kötü?
O kızın kıyafetine laf edemezsin burada.
on liraya kahve içerseniz, otuz liraya yemek yerseniz.
Tamam işte sen senin üstüne kıyafetine laf edemem.
Ama onun konuştuğu kelimeye göre cevap verdim ben. Bak, bak bakın
Burada millet anası çapası çalışırken
Ama
hanımefendi bak.
hiçbir şey olmuyor.
Onun söylediği kelimeye ben cevap verdim. Yanlış anlamayın.
E tamam ekonomi kötü çünkü.
Hayır, hiç de kötü değil.
Nereye? Abi on sekiz liradan on liraya düşüyor. Hani bu mağazalarda düşüş?
Bak biraz önce ben ne dedim hanımefendi bak.
Hani burada düşüş?
Bak hanımefendi bak ben ne bak.
Ben burada bir şey alıyorsam on liraysa otuz liraya elli liraya çıkmış yani.
Hanımefendi bak ben biraz önce bir kelime söyledim. Dedim ki on üç liraya aldığım peyniri dedim yirmi lira olmuş dedim.
E tamam sen burada gelip e tamam bunu savunuyorsan kızın ekonomi kötü dediğine niye savunmuyorsun?
Ve ben almadan çıktım. Ama yanlış kelimesi.
Yanlış değil, ekonomi kötü.
Ekonomi, ekonomi kötü değil. Hayır.
Kötü.
Bir şey soracağım. Abilerin gülü.
Ekonomi kötü, konuşmayın.
Dur, dur bir şey soracağım.
Ekonomi kötü işte bu kadar.
Ee, bakın. Sana sadece bir şey soracağım. Abi niye yüzde seksen herkes kötü, bir tek sen iyi, iyi diyorsun?
şurayı bir açalım.
He benim telefon sokasım geldi bir.
Kötü diyor herkes.
Beyefendi ben bir şey söyleyeyim o zaman. Ya müsaade ya, ya bir dakika müsaade et.
Çocuk dedi herkes.
Bak, bak beyefendi, bak beyefendi bir şey söyleyeceğim ya.
Biz de onu diyoruz zaten.
Bak beyefendi, be, bak beyefendi bir şey söyle.
Ha. Bir saniye dayı bir şey diyor.
Ben geçebilir miyim?
Bak
Bir saniye.
Dayı bir şey dur dur dur.
bir dakika ya hanımefendi bir dakika müsaade
Ama
Dayı, dayı, dayı bir
eder misiniz?
Tamam dinliyorum.
şey söyle tamam.
Lütfen.
şimdi bir saniye.
Tamam dinliyorum.
Sen de dur gitme.
Dur dur dayı.
Sen de gitme dur.
He.
Bak.
Evet. Dur dur dayı bir şey söyle, dur dinle.
Şurayı bir açar mısın? Bir şey soracağım.
Ablam bir dakika müsaade.
Bir şey soracağım. Ö- bir şey soracağım. Tek tek konuşursak anlaşılır olur.
O zaman, o zaman ben bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra bir şey söyleyeceğim yaşındayım.
Yani başka biz
Ben şu anda inşaatta çalıştım, inşaattan geldim. Çok şükür elhamdülillah karnım da doyuyor.
Emekli maaşını al o zaman.
Kim, emekli maaşım da yok. Sigortam da yok.
E tamam neyin devletin neyini savunuyorsun o zaman?
Savunurum.
Devlet sana emekli
Bakın bakın
şimdi bakın.
maaşı vermiyor.
bakın beni beni dinle,
Sen neyini
Bakın.
beni dinle bak beni
savunuyorsun?
Bak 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 bak.
dinle. Bak beni dinle.
Devlet devlet başka, siyaset başka.
Bak beni dinle.
Hükümet başka.
Lütfen beni dinle.
Tamam.
Bak.
Önce sen şu sigarayı bırak, sigarayı. Önce sen şu sigarayı bırak.
Sebep? Sebep? Ben bunu istediğim yerde içerim.
Bu yaşta sen
Bu seni ilgilendirmiyor. Senin kızın da illaki içiyordur yani. Beni bana burada laf yapma. Ben bu sigarayı istediğim gibi içerim.
Bak bacım, bak bacım, bak. Bak ben bir şey, bak bacım beni dinle. Ben bir şey söylemeye çalışıyorum.
Dinliyorum.
Bak ben altmış dört yaşındayım diyorum.
Tamam.
Ben inşaata çalışıyorum.
Tamam dayı.
Kimseye muhtaç olmamak için çalışıyorum. Anlatabiliyor muyum?
E tamam.
Ha.
Biz de kimseye muhtaç olmamak için okuyoruz.
Ama ama bak ama ama bak ben ne ekonomiye şikayetçiyim, Ne devlete şikayetçiyim, hiç kimseye şikayetçiyim.
Gelip
Niye biliyor musun? İnsan onuruyla yaşar.
E tamam sen.
Rızkıyla yaşar. Anlatabiliyor muyum? Ha.
Biz de bunu savunuyoruz abi.
Allah aşkına.
Ha biz de ben, ben de bunu söylüyorum
Sigara bana neyle laf
Evet abi, biz
şimdi.
ettin çok merak ediyorum.
ekonominin kötü olduğundan bahsediyoruz. Dur dur kanka.
Ekonomi kötü değil kardeşim.
Kötü.
Niye kötü olsun ya?
Abi iyi.
Kötü.
Dayı.
Sen daha demin kendin dedin.
Bir çekil bir çekil be. Bir çekil be.
Ben dedim markete girdim bir şey almadan çıktım dedim.
Evet.
Bu iyi bir şey mi?
Tamam.
Ama ben de ben de orada itirazımı yaptım.
Şöyle bir yaşarız.
Bu iyi bir şey mi?
Ben de geçmeye çalışıyorum da abi geçemiyorum.
Bak ben de itirazımı yaptım. Ne dedim biliyor musunuz?
Özür dilerim.
on üç liralık dedim. Peynir dedim. üç gün önce aldım diyorum buradan. Buradan.
Tamam bu iyi fiyat mı bu?
iki gün sonra da on dokuz lira doksan kuruş oldu diyorum.
Tamam işte sen kendin diyorsun abi.
Ama bunu devlet yapmıyor.
E tamam kim yapıyor?
Abi bunu kim yapıyor? Kim
Ben mi yapıyorum?
Kim yapıyor?
yapıyor?
Ben yaptım hepsini ya.
Şuraya
Ben abi ben yaptım.
Market şirketleri yapıyor bacım.
Ben çıkarttım doları, ben indirdim
Abi market
Abla şuraya bir
doları.
şirketleri yapmak
açar mısın?
O yüzden market
zorunda zorunda.
Niye zorunda?
fiyatları düşmüyor.
Dolar niye artıyor? Market şirket
Do- dolar kaç lira şimdi?
Bakın herkes
on küsür.
Efendim?
arkadaşlar.
on sekiz liradan on liraya düşüyor.
on sekiz.
Niye onlar düşürmüyor üç lira?
Ee, niye düştü?
Marketler niye düşmüyor?
sekizden düştü, sekizden kalktı.
Marketler niye düşmüyor?
sekizden kalktı abi, ne diyorsun ya?
Koltuktan düşeceğini anladığı için ekonomiyi düşürdü. Koltuktan düşeceğini anladığı için yaptı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam hanımefendi, sizlerden ben özür dilerim.
Beni dinle.
Siz haklısınız, tamam.
Biz de özür dileriz abi.
Dayı beni dinle.
Tamam.
Saygısızlık yaptıysak kusura bakma.
Estağfurullah, ben özür dilerim.
Dayı bir dinle dinle. Dolar ne oldu on dokuzdan?
Dur lan ben.
Her şey koltuk davası için oluyor tabii.
Ona düştü.
Koltuğu kaybedince anlayınca hemen düşürdüler.
Ablacığım
Bir gecede bir gecede dolar düşüyor da
Açılsanıza. Allah.
Ya baba ben bir şey,
Sen çok iyi konuşuyorsun.
euro düşmüyor.
şey söyledim sana ya. Ben bir şey söyledim baba.
Onu mu savunuyor? Teşekkür ederim. Sağ ol.
gel abi.
Ben bir şey söyledim.
Dayıyı çekin dayı.
Tamam, teşekkür ederim.
on üç liraya aldığım peynir dedim, yirmi lira oldu dedim ya.
Abi sana ne, ben istersen burada çıplak da gezerim ya.
Evet hemşerim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye bak.
Devletinden bir alakası yok ki oradaki firmaların, şirketlerin, kodamanların
Arkadaşlar.
Onlara emir veren kim?
fırsatçıları, dinliyorsun ha?
Onlara emiri veren kim?
Onların şeysi bacım.
Onlara emir ben mi veriyorum?
Onlara emiri veren kim? Devlet dolar artmıyor.
Neyin var?
T L'nin değeri düşüyor.
T L'nin T L şu anda yüzde yirmi değer kazandı lütfen.
Anladın mı? Olay bu.
Abi yüzde yirmi değer ne?
İşte neden kazandı abi?
Ne
Ama
Ama
anlatıyorsunuz ya?
Hayır.
o yüzden koltuktan da adam kaybedecek yani.
Bakın, bakın, bakın bacım, bak, bak bacım kurban oldum ben.
Arkadaşındaydı.
abi, abi sorumuz şu.
Şimdi
Devlete bak.
Sorumuz şu. Herkes bakın bir kere
Yanlış anlama bak, yanlış anlama. Saygı duyuyorum.
Dayı çok memnun hayatından.
karşılıklı birbirimize sataşmanın veya başka türlü konuşmak çok uymuyor.
bağırma, bağırma hiç gerek yok. Sakin.
Çok uymuyor.
Sakin olun.
Bakın siyaset,
Sakin.
Devletimiz de kötü.
siyaset, hükümet gelir geçer, devletimiz, vatanımız esastır. Yani iyi de konuşacağız, kötüyü de konuşacağız ama birbirimize hakaret etmeden konuşacağız. Saygı çerçevesinde konuşacağız. Ee, şimdi olay şu, olay şu.
Ben ne diyorum sana? Üç aldığım on üç
Yani yükselen bir döviz vardı. Sonra da inen bir döviz kur var. Bu fiyatlara yansımıyor. Bu fiyatlara neden yansımıyor onu soruyoruz. Neden yansımıyor abicim?
Efendim?
Fiyatlara neden yansımıyor?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim.
fırsatçılık kullanıyor bacım.
Şimdi arkadaşlar kusura bakmasınlar. Bu ülkede öncelikle bir vatandaşlık görevimizi yapacağız.
Neden etken oluyor biliyor musun?
Biz Doların yukarı çıkıp aşağı inmesi, şimdi gelişmiş ülkelerde ülkeyi yöneten insanlar bir program hazırlar.
Bak.
İster yükselsin düşsün haberi verir vatandaşına. Yani ülkede önce hükümetin neler yapacağını önceden vatandaşını bilgilendirir. Vatandaş ona göre ne yapar?
Önlem alır diyor.
Önlemini alır. Şimdi bakın zavallı vatandaşlar burada hepimiz yani. Hepimiz. Ne yaptık? Dolar yükseliyor, elimizde iki yüz liramız var. Pul olmasın diye götürdük. yüz lira, yüz, yüz euro aldık. yüz dolar aldık. Paramız gitmesin diye. Emekliyiz ya, ancak geçinebiliyoruz. Zar zor geçinebiliyoruz. Ne yaptık? O yüz lirayı cebimize koyduk. Bir gece hiç kimseye haber vermeden bir baktım. Anam, bir kalktım. on dokuzdan ona düşmüş. Ya inanamadım. Bak samimi olarak söyleyeyim, inanamadım. Peki devleti yönetmek bu mudur? Soruyorum bana. Vatandaşına yalan söylemeyeceksin. Vatandaşına teşekkürler, sağ olun. Vatandaşına, vatandaşına yalan söylemeyeceksin. Vatandaşına doğruları söyleyeceksin. Ben her zaman söylüyorum. Bu gençler bizim umudumuz. Bu gençler bizim gençlerimiz. Açın burada gençleri, bakın cebinde kaç kuruşu var. Var mı ya cebinde kaç kuruş? Söyleme sahip simit, simit. Simit yiyemiyor, simit. Evet.
Parası toparlanıp yiyoruz.
Evet, buyurun. Simit, pardon. Simit bile alamıyor. Bırakın birbirimizi suçlamayı, mecliste mesela. Ya bir tane milletvekili var. Deniz, bir saniye. Deniz Yavuz Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak milletvekili. Adam belgelerle, belgelerle çıkarıyor yolsuzlukları, diyor ki senin partinde milletvekilleri üç maaş alan var diyor, üç maaş topluyor, altmış milyar, yetmiş milyar, yüz milyara kadar maaş alan var. Ne diyor? Yok canım ya, bırakın siz, kimse dinlemiyor. Önerge veriliyor. M H P'nin oylarıyla, A K P'nin oylarıyla önergeler reddediliyor. Ben de şunu söylüyorum. Şimdi diyorlar ki, şimdi diyorlar ki muhalefet ne yapsın? Muhalefet önerge veriyor. Gençler hakkında, emekliler hakkında, memurlar hakkında önerge veriyor. Ya düzeltin şu. Bir saniye, bir saniye, bir saniye hemşerim. Şimdi bunu verdikten sonra ne diyoruz? Hemen önerge geliyor, reddediliyor. Reddediliyor. Şimdi ben diyorum ki lütfen ne olursunuz dinleyin. Zam yapmayın. Bak zam yapmayın. Samimi olarak söylüyorum, bana para vermeyin. Vermeyin bana paraya. Ya sen ne yapıyorsun şimdi, ne yaptı? Asgari geçim indirimini iki bin sekiz yüz liradan beş bin liraya çıkardı. dört bin liraya çıkardı. Ne oldu? Zam çıktı. Zam yaptı. Bir değere kaldı mı paranın? İstemiyor. Bitti, bitti, bitti. Evet bitti. Yetkililere sesleniyorum arkadaş. Yetki, yetkililere sesleniyorum. Lütfen bu ülkeyi yöneten insanlar diyorum. Vatandaşınıza yalan söylemeyin. Vatandaşınızı kandırmayın. Bu vatandaş sizlerden daha bilgili, daha akıllı, daha mantıklı, daha yurtsever. Başka bir şey söylemiyorum. Teşekkürler, sağ olun. Bu kadar.
Efendim.
Pazar çöp. Doğru söylüyorsun amcayı tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Kendisi saraylarda yaşarken biz buralarda çürüyoruz.
Buyurun.
Beş kuruş paranın hesabını yapıyoruz.
Teşekkür, evet, aynen, aynen.
Buyurun.
Yok.
Kolay gelsin.
Bu kadar yeter. Evet, bana da soru sor.
Abla niye, abi bize niye söz vermiyorsun?
Bakın bu bu bir ekonomi savaş değildir benim kanaatime göre.
Tam biz diyalog haline girelim.
Bu haçla hilalin savaşıdır. Bunu tarihten beri defalarca yaptılar. Bazen kılıçla yaptılar, bazen topla yaptılar, bazen tüfekle yaptılar. Şimdi ise parayla yapıyorlar. Bunların oyunlarına gelmeyelim. Ne oldu da dolar yükseldi? Kim ne yaptı? Kim ne yaptı dolar yükseldi? Ne oldu da dolar düştü? Bunlar hepsi oyun. Bak bu ülke her tarafta savaşta. Türkiye'nin dört bir tarafı savaşta. Bunu böyle bilelim. Allah ayet-i kerimede ne diyor? Ben bazen sizi yoklukla sınarım. Toplumsal olarak, ferdi olarak bazen bizi sınar. Buna isyan etmeyeceğiz. Buna aklı selimle direneceğiz. Buna direneceğiz ki Allah bizi feraha kavuştursun. Biz tek başımıza yani e, kendi döngüsünden mi dönüyor? Bizi yöneten bir ilahi güç var. Hak ile batıl mücadelesi Adem ile Havva'dan beri devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek.
Gençlerin, gençlerin geleceği karanlık.
Bakın. Bakın.
Neyden bahsediyorsun sen?
Niye karanlık ya? Niye karanlık? Kimin genci karanlık?
Sen diyorsun ki her tarafta savaştayız.
Bak ben diyor sizin rızıklarınıza kefilim.
Ne savaşı ya? Ne savaşı?
Bak müsaade et. Ben sizin rızkınıza kefilim diyor.
Ne savaşı?
Ama lükse kefil değilim.
Hayır, ne savaşı var?
Suriye'de savaşta değil miyiz?
Ya bizim ne ilgimiz var Suriye'yle?
Libya'da savaşta değil. Bu bedava mı oluyor?
Bizim ne ilgimiz?
Bu bedava mı oluyor? Kendiliğinden mi oluyor?
Suriyelileri Türkiye'ye alıyorsunuz.
Kendiliğinden mi oluyor?
Suriyelileri.
Yapmayın Allah
Abicim öyle diyerek
Adamlar
severseniz ya.
şu gençlerin geleceğini satmayalım.
beleşe geliyor yaşıyor Türkiye'de.
Gençlerin geleceğini satan yok.
Biraz düşünelim.
Gençlerin geleceği Allah'ın elinde, gençlerin elindedir.
Düşünelim. Çocuğumuzu düşünelim.
Bir şey söyleyeceğim abi, neyin gencin elinde ya bu ne?
Torunumuzu düşünelim. Geleceğimizi düşünelim. Bırak o şeyleri.
Konuşturmuyor ki bizi.
Neyi bırak?
Savaştayız. Maç. Adam Amerika Amerika her zaman savaşta, ayda
Savaştayız, ekonomik savaş. Savaşta paramızla bizi vuruyorlar.
Suriyelilerle savaş
Parayla bizi vuruyorlar, parayla.
yıldızla geziyor. Ayda yıldızla geziyor Amerika.
Parayla bizi vuruyorlar, parayla.
Sen nerede geziyorsun ya?
Bütün ülkeler böyle şeylerden geçmiştir, badirelerden geçmiştir. Bu şey kendiliğinden mi oluyor?
Sen bir şehirden bir şehre gidebiliyor musun?
Ya ne oldu da hocam ben soruyorum, soruyorum. Bir de ne oldu da dolar bir anda fırladı? Bak ben tüp satıyorum.
Peki sen doların düştüğüne inanıyor musun?
Bir tüp satıyorum, müsaade et. Bak ben mutfak tüpü satıyorum.
Doların düştüğüne inanıyor musun sen?
Kendi boğazına para yetiremeyince insanlar cebinden kazanmaya başladı çünkü yetiremiyor kendisine parayı.
Bak birkaç gün sonra ne olacak bu dolar?
Şimdi bak, bakın şu, şöyle. Ee, herkes zengin olacak diye bir şey yok.
Birkaç gün sonra.
Bir kural yok. Bu dünyanın döngüsüne ters, aykırı. Biri fakir olacak, biri zengin olacak.
Nereden?
Allah böyle yaratmış. Eğer olmasaydı, herkes zengin olsaydı hayat yaşanır mıydı?
Ya Allah öyle yaratmamış abi.
Bir şey söyleyeceğim
Allah öyle
Hayat yaşanır mıydı?
abi.
yaratmamış.
Sual alın.
Biz zaten böyle bir şey demiyoruz ki.
Herkes fakir olsaydı, herkes fakir olsaydı hayat olur muydu?
Biz zaten böyle bir şey ima etmiyoruz.
Olmaz.
Herkes sefillik çekiyor.
Bu bir döngüdür. Zengine ne diyor? Sen fakire vereceksin, yardım edeceksin diyor.
Peki adalet, adaletli gelir dağılımı alıyor musun sen?
Bak, fakire de diyor ki, fakire de diyor ki sen isyan etmeyeceksin.
Adaletli gelir dağılımı, gelir dağılımı alıyor musun?
İsyan etmeyeceksin. Neyi?
Abi bir bizi alsana röportaja, biz abiyle konuşalım.
Adaletli gelir dağılımı alıyor musun sen?
Gelir dağını, melir dağını bırak şimdi sen.
Ya niye bırakıyorsun ya?
Gelir, gelir dağımı ben sana diyorum ki Allah'ın ayetidir. Herkes eşit olamaz.
Şu çocuğun da hakkı var, senin de hakkı var, benim de hakkım var.
Herkes güzel olamaz. Herkes çirkin olamaz. Bunlar ayettir. Bunlar hepsi Allah'ın birer ayetidir. Herkes güzel olursa Olur mu?
Peki.
Biri güzel olarak biri çirkin olacak ki yaşayabilelim.
Ya bir şey söyleyebilir miyim abi? Ben bir konuşabilir miyim?
Biraz da gençleri konuşsun.
Evet.
Biraz da gençleri
Ben bir konuşabilir miyim?
Yapmayın Allah aşkına.
Evet.
Bu bir savaştır.
gelsin.
Abi biz anlıyoruz. Abi.
Siz gençler, siz gençler bu
Evet.
Al dayı diyorsun ki Suriye'yle savaş var diyorsun.
savaşta ön safta durmanız gerekir. İlkin siz işe yapıyorsunuz.
Biraz da gençler konuşsun.
Suriye'yle savaş var diyorsun.
Bak, bak Çanakkale'de Çanakkale'de
Adamları Türkiye'ye alıyorsun. Onlar burada keyfini
Şuraya geç.
insanlar gece aç aç kadınlar erkeklere
yaşıyor.
Şimdi abi bir şey söyleyeceğim.
cephane şey götürüyor.
Ya. Dur dur.
Bir saniye.
Çanakkale kaç zamandır?
Hemen en ufak bir şeyde vay hükümet bitti, vay devlet bitti, vay.
Bak elli altmış yıllık önceki şeyden kaldı.
Yok.
Ya babam bir
Olmaz.
Bir saniye.
dakika dur da gençler konuşsun. Biraz
Evet.
Abi bir konuşayım mı?
da gençler konuşsun.
Şuraya konuş.
Konuşun, konuşun. Ben
Abi.
Hadi bakayım gel.
Teşekkür ederiz abi.
Gel.
Sen
Evet.
Gel kardeşim gel.
Bir saniye.
bak altmış yetmiş önceki şeyden bahsediyorsun.
Hem
O zamanla bu zaman bir mi?
şunda da aynı.
O zaman başımızda kim vardı?
Şartlar değişmiş
Kim
Bir saniye.
olabilir ama zihniyet değişmez kızım.
vardı o zaman başında? Esma dur kanka. Nasıl değişmez?
Değişmez.
Ya abi bir şey soracağım.
Değiştiriyorlar.
Bir dur bir dakika da.
Küfür ile hakkın zihniyeti değişmez.
Kanka konuşma iki dakika, dur sakin ol. Yani sadece yukarıdakiyle mi değişiyor peki her şey?
Arkadaşlar şurayı bir açar mıyız?
Bu bir dize getirme oyunudur.
Dur bir dur. Yukarıdaki ne? Tamam.
Bu dize getirme oyunudur.
Herkesi mi dize getiriyor ama?
Ülkeyi ülkeyi dize getiriyor.
Herkesi mi getiriyor?
Seni beni değil, ülkeyi dize getiriyor.
Abi bir şey sorabilir miyim? Bir dakika sus bir dakika.
Bak, bak.
Herkes ekonomi krize çekerek mi insanları dize getiriyor?
Diyaloğa girme, diyaloğa girme.
Tabii parayla getiriyor.
Safirlik çeksin diye mi?
Parayla getiriyor. Ben size parayla Bak hangi içten dıştan denedi olmadı.
Parayı peki kim kazanıyor? Bizim verdiğimiz parayı kim kazanıyor?
Bak olmadı. İçten dıştan denedi. Kürt Türk dedi olmadı. Alevi Sünni dedi olmadı.
Hala ayrım yapılıyor. Peki Kürt'ün Türk'ün ne alakası?
Her türlü fırıldağı filmi ayrımı yapan lanetliktir.
Yapıyor o zaman niye savunuyorsunuz onu burada?
Ben onu savunuyorum. Ben hakkı savunuyorum.
Tamam da konumuzla alakasız bir şey çekiyorsun.
Konumuzla alakası bugün.
A
Bugün emperyal güçler ekonomik olarak bize saldırıyor. Biz de diyoruz ki gardımızı alalım. Bu kadar.
Tamam abi.
Ya bir şey sorabilir miyim abi?
Direneceğiz, sabır edeceğiz.
Tamam bir saniye, bir saniye.
Abi.
Bir gençlerimizden de konuşalım.
Ben söyleyeyim.
Evet.
Ya ben abiyle konuşmak istedim ama söyleyeyim.
Evet.
Ee, ben bu ülkenin sadece laiklik getirilerek, ancak laiklik vardı ama ülkemizde laiklikten haberi yok kimsenin. İlk önce dinle devlet işlerini kimse karıştırmasın.
Bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar bir saniye karşılıklı diyalog yapmayalım.
Amca.
Bir saniye. Evet.
İlk önce dinle devlet işlerini karıştırıyorlar. Allah var var deyip deyip yokluğumuzu bu şekilde üstünü kapatıyorlar. Bir test kitabı. Tamam da amca dinle devlet, dinle ne alakası var devletin ya?
Abi bir saniye.
Abi Allah olmasa yok.
Dinle devletin ne alakası? Namaz kılan, namaz kılan da aç bu ülkede.
O da namaz kılıyor.
Namaz kılan da aç bu ülkede.
Peygamber, peygamber emretti yap.
O da namaz kılıyor. Bu ülkede namaz kılan da aç, kılmayan da aç.
Niye devletten aynı dini yönetmiş? Nasıl oluyor? Asr-ı saadet bütün filozofların, bütün
Tamam, o da namaz kılıyor.
Tamam Allah Allah sen sefillik çekeceksin diye söyledi.
filozofların, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hepimiz sefillik çekelim o zaman.
Bütün filozofların ortak kanısı asr-ı saadet gibi bir saadet daha yeryüzüne gelmemiştir.
Abi ben seninle konuşmam, senin kafan kötükleşmiş.
Ne kütükleşmiş?
Ben sana söyleyeyim, ben seninle muhatap bile kurmam.
Vallahi ben sana acıyorum.
Tamam.
Billahi sen, Allah seni ıslah etsin.
Tamam ben sana acıyorum. Bak kaç yaşındayım?
Allah seni ıslah etsin.
on yedi yaşındayım.
Acınacak bir hal varsa altmış yaş üstü insanlardır.
Bak. Bak on sekiz yaşındayım ben sana acıyorum.
Çünkü cebine emekli parası girdiği için kendilerini bu yüzden savunuyorlar.
Bak peygamber, bak peygamber peygamberiyle üç kuruşla vefat etti gitti.
Niye? Evde hep kötülüyorlar, küfür
Üç kuruşla vefat
Tamam ben ona bir şey demiyorum.
ediyorlar. Buraya gelince de AK Parti'yi
etti gitti.
Ama bir saniye, bir saniye.
savunmaya başlıyorlar.
Abi bir saniye. Bir, sa
Ekonomi.
Ya bir gençler...
bir saniye. Bir saniye.
Evet, Allah ne dedi? Bir Uhud dağını altın yapayım senden yürüsün, yok dedi.
Abi bir saniye. Abi bir saniye. Bakın böyle polemik yapınca, böyle polemik yapınca ekranları başında bizi izleyen, dinleyen de buradaki de biz de bir şey anlamıyoruz.
Abi konuşmamız
O yüzden de ben bu kalabalık haberleri hiç sevmiyorum.
Tek tek konuşup birbirimizi anlayarak, dinleyerek saygı çerçevesinde olsun.
Son bir şey söyleyip gideceğim.
Evet.
Allah'ın ipine sarılalım. Hiç kimseye bir şey olmaz.
Evet.
Hadi hayırlı.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Abi dur bir gitme. Sadece bir şey söyleyeceğim. Hayır hayır dur bir. Ben abiye bir şey söyleyeceğim. Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Verir sen gerçek mi?
Şu abi bir dokun.
Mer- Hazreti Meryem'i dokuz ay boyunca mağarada besleyen, ekmek gönderen Allah'tır.
Abi biz din falan bakmıyoruz. Biz dini olarak bakmıyoruz.
Allah'tır.
Bir devlet dinle yönetilemez.
Bak.
Din ayrıdır,
Evet. Evet. Bir saniye.
Niye niye oruç farz kılınmış?
devlet ayrıdır, laiklik ayrıdır.
Niye oruç farz kılınmış?
Oruç var, para mı veriyor
Tamam mı? Sen aç
Fakirin
bize?
kaldın, Allah'a mı dua Abi oruç ne alaka?
halinden anla, aç kal diye.
Oruç ne
Sen
Aç kal diye, acın
alaka?
oruç tutunca sana Allah para mı
halinden anla diye.
İşte o fakirlerin halinden anlamıyor.
gönderiyor?
Çünkü aylık aldığı bin lira maaşla on kişiye
Ya sen parayı O zaman sen BİM'e
Gitme yemek yeme, Allah'a dua et.
bakıyor kendini.
Niye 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 yemek yiyorsun?
Aldığı maaşla on tane ev geçiniyor.
Kim?
Şurayı bir açar mısın?
Ya onun aldığı maaşla on tane ev geçiniyor.
Bak bu o, ona onu konuşabiliriz.
Hem devletin başında ekstreden de ücret alıyor.
Bak bunu konuşabiliriz kızım bak.
Ama siz işte o konuyu konuşturmuyorsunuz.
Bunu konuş. Hayır.
Abi
Siz bu konuyu
Konuşturmuyorsunuz.
konuşmamıza izin mi veriyorsun ya?
bak siz bu konuyu getirip sadece hükümet bunu yaptı. Hükümete mal ediyorsunuz.
Çünkü hükümetin hatası.
Ben de diyorum ki ben de diyorum ki bak bak ben de diyorum ki hükümet meselesi değil.
Çünkü hükümetin hatası. Hükümet meselesi.
Bu ne oldu da bir gece hükümet, bak benim karnım buradan buraya kadar yırtık.
Tam da o.
Hükümet dikti.
Abi doktor dikti onu, ne hükümeti?
Allah var. Ya bak bak üç gün doktor üzerime gelmedi bıçak parası almadın diye.
Tamam bir şey söyleyebilir miyim abi?
Ben çocuğumu üç defa ameliyat ettim.
Tamam ben seninle bir konuşmama izin verecek mi?
Bak AK Parti döneminde üç defa ameliyat ettim. Üstüne para aldım.
Tamam bir konuşmama izin verir misin iki dakika?
Ha, ben biliyorum niye savunduğunu.
Geç geç diyorsun. Bir de
Abi şurayı bir açar mısın?
Tamam. Belli oldu niye savunuyor.
Gerçeği konuşalım. Bak gerçeği konuşalım.
Gerçek o mu?
Abi bir saniye açar mısın?
Gerçeği konuşalım.
Evladını iyileştirirken sana para vermiyor.
Abi bir saniye açar mısın şurayı?
Yani gerçek o mu?
Ya hizmet yapıyor, hizmet.
Açar mısınız bir saniye?
Yapmak zorunda çünkü onun başındaysa, o koltukta oturuyorsa insanlara
Bak Amerika'da, bak Amerika'da, bak bak
Abi bir saniye
bakmak
bugün özenle
açar mısın?
zorunda.
özendiğiniz Amerika'da Covid'li bir hasta dokuz bin dolarla S S K'lı olan ancak tedavi olabiliyor. Ülkede seni ambulansla alıyor evinden götürüyor, tedavi yapıyor, getiriyor.
abi Bunu zaten yapmak zorunda, senden kaç
Bak,
Gençlerimiz
iki aydır yirmi bin lira vergi verdim.
Tamam.
Helali hoş olsun.
Senin
Helali hoş olsun.